Bahçe Garden Almanya'dan herkese selamlar. Güneşli ve rüzgarlı bir hava var bugün burada. Ve ben bugün ne yapacağım? Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi burada sebze tohumları var. Çeşit çeşit sebze tohumları. Bunları internetten ısmarladım. Ve hemen böyle yanında da sular hazırladım. Bu suları niye hazırladım? Onu da sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi bardaklara sular doldurdum. Su doldurdum. Burada da domates fidesi var. Domates fidemizi hazır aldık. Nasıl bir domates olduğunu da ben bilmiyorum. Bakalım tadı nasıl çıkacak. Böyle bir domates çeşidi. Bakın sadece bir fidesi dört doksan dokuz euro. Normalde burada aslında, e, çiçekler falan ucuz oluyor ama bu tür sebze fideleri biraz pahalı. Burada da gördüğünüz gibi bunları ekeceğim. Böyle kalıplar var. Bunların içerisine toprak dolduracağım ve o tohumları da tek tek veya ikişer ikişer bunlara yerleştireceğim. Şimdi burada süs kabağı var. Bazıları pardon su kabağı, bazıları süs kabağı da diyor. Ben süs kabağı diyorum. Burada da em, dereotumuz var. Burada maydanoz, biber, kıl biberi olarak aldım. Kahvaltılarda çok seviyorum. Patlıcan, normal biber bildiğimiz her zamanki Charleston bibere benzettiğim için bunu ısmarladım internetten. İnşallah öyle çıkar. Ve mısır. Mısır da tatlı mısır. Taze olarak yemek için. Onu bahçeye ekeceğim tabii ki. Şimdi bunları önce suya koyacağım. Yani bu tohumları suya, e, dökeceğim. Suda bayağı bir bekleteceğim birkaç saat. Hatta bir gün önceden koymak daha iyi oluyor diyorlar. Bu sefer tohumlar yumuşuyor çünkü ve daha çabuk çimleniyor. Şimdi böyle mısırı ayıralım kenara ve dereotundan başlayalım. Ben de bilmiyorum içlerinde ne kadar var, ne kadar oluyor ama bu ikisini ben internetten ısmarlamadım. Burada Rewe diye bir market var. Oradan aldım. Diğerlerini internetten ısmarlamıştım. Dediğim gibi bakalım nasıl çıkacaklar. İnşallah resimde göründüğü gibi olurlar. Salatalık tohumları var. Onları daha önceden suya koymuştum. Şimdi bunları suya koyacağım. Daha sonra da göstermiş olduğum bu kalıplara dikeceğim. Bu kalıplar için de özel toprak aldım. Bunların fidelerin daha çabuk, e, çimlenmesi için, yetişmesi için böyle hazır toprak satılıyordu sebzeler için. Onlardan aldım. Onlardan koyacağım. İnşallah daha çabuk kısa bir zamanda da yetişirler.
Burada da dikenler tacı çiçeğim var. Çok seviyorum. Bayağı bir büyüdü. Görüyorsunuz. Boyu bayağı bir uzadı. İçerideydi ama cam kenarındaydı. Yani balkon camının hemen kapısının kenarındaydı. Şimdi çıkardım güneşe. Biraz böyle güneşten sarhoş gibi oldu ama yine de güzel görünüyor. Ben daha önce buna e, kuru mayalı böyle kür yapıp döküyordum su olarak. O da çok iyi gelmişti. Ama şimdi farklı bir şey uyguladım. Onu da göstereyim. Çiçeklerini göstereyim yani, bakın nasıl oldu çiçekleri. Şimdi pirinç suyu döküyorum. Pirinç suyu, böyle hani pilav yapmadan önce pirinci yıkıyoruz ya, onun suyunu döküyorum. O da çok iyi geldi. Bakar mısınız nasıl böyle çiçeklendi. Hatta çiçekleri böyle kat kat oldu. Yaprakları daha canlı oldu. Demek ki o da iyi geliyormuş yani. Hani kurumaya da iyi geldi. Pirinç suyu da iyi geldi. Şimdi başlayalım. Bunları suya bırakayım. Şu an sabah saatleri. Bir daha akşamüstü dikerim ben bunları. Patlıcandan başlayalım. İçinde ne kadar var ben de bilmiyorum. Merak ediyorum kaç tane acaba içine koymuşlar. Tane hesabıdır kesin yani. Ama pahalı değillerdi. Yani iki euro bir küsür veya bir euro bir küsür öyleydi yani tohumlar. Tohumlar pahalı değil ama dediğim gibi burada bir tane domates fidesi almaya kalkın. Aa, içinde bu kadar varmış. E, tane hesabı kaç tane bakalım? on bir, on bir tane. Neyse on bir tane patlıcan fidesi de zaten çıkarsa yeter, fazla bile bize. Şimdi bunu suya bırakayım. Dediğim gibi bu tohum olarak pahalı değil ama fide olarak almaya kalkın. Tanesi dört euro, beş euro neredeyse bazılarının hatta. O yüzden tane hesabı almak fideyi daha böyle pahalıya geliyor. En iyisi doğum, tohum alalım. Tohum olarak ekelim. Şimdi biberlere bakayım. Biberlerde ne kadar var? Nasıl yapmışlar kat kat. Tabii ki internetten geldiği için bozulmasın. Gerçi bunun paketi özeldir zaten. İnternet için hazırlanmış mı bilmiyorum da. Bunda da bu kadar var. Fena değil yine. Yani bir sıra, benim bahçemi biliyorsunuz zaten. Bir sıra diker. Bir sıra olur. Şimdi hangisi karıştırmamak için kağıdın altına koyayım. Hangisinin hangi biber olduğunu anlarım.
Şimdi kendi memleketimizden gelen, yani ülkemizden gelen ve Antalya'dan gelen. Gerçi ben Antalya değilim ama sonuçta hepimiz aynı memleketin insanlarıyız. Zaten sebze deyince akla Antalya geliyor Türkiye'de. İşte Antalya'da eğer böyle soğuk varsa, rüzgarlıysa hava, işte fırtına varsa eyvah sebze fiyatları artıyor diyorlardı hemen Türkiye'de. Çünkü sebze diyarı Antalya. Onları da suya koydum. Bu da bekleyecek. Hemen kağıdını da altına koyayım. Dediğim gibi karışmasınlar. Şimdi su kabağına geldi sıra. Bunu daha önceden merak edip kağıdını açmıştım. Tohumunu çünkü hiç daha önce görmemiştim nasıl bir tohumu var diye. Çok değişik bir tohumu varmış. Ben hani diğer kabak tohumlarına benzet zannediyordum. Yani öyledir diye düşünüyordum. Fakat çok farklı. Bakın bakar mısınız? Böyle dikdörtgen şeklinde kalın değişik bir tohumu varmış. Bunu eşim ısmarladı. O istedi yani böyle hani bir ısmarlayalım işte biz de dikelim falan gibi. Burada belki vardır tohumu ama bilmiyorum. Biz bunları dediğim gibi internetten ısmarladık. Artık her şey internette o kadar kolay ki inanın gidip alıp seçmenize gerek kalmıyor mağazalardan. Böyle e, beğendiğinizi araştırıyorsunuz ve orada rahatlıkla seçiyorsunuz. Kapınıza kadar da geliyor. Şimdi dereotunu da suya dökeceğim, bırakacağım. Artık dökeceğim mi diyeyim, bırakacağım mı diyeyim ben de şaşırıyorum. Yani suya koyacağım bunları yumuşasınlar diye, yumuşasınlar diye. Ama dereotuyla e, maydanozu ben e, bu kalıplara dikmeyeceğim. Maydanozu mutfak camımın hemen kenarında saksım var uzun. Maydanoz sevdiğim için ve her an elimin altında olması için de ben onu oraya diktim. Şimdiye kadar orada iki senedir, yaklaşık iki senedir tabii ki maydanozlar vardı. Hiçbir şey de olmuyordu ama bu sene kış uzun sürdü ve çok soğuk olduğu için de maydanozlar maalesef yandı ayazdan. O yüzden yeniden alıp ekme gereği duydum. Bunları dediğim gibi mutfak camımın kenarına dikeceğim. Şimdi onları da kenara koyalım. Salatalık tohumları var burada. Salatalık tohumlarımı Türkiye'den getirmiştim. Türkiye'de gerçekten çok güzel oluyordu. İnşallah burada da olur. Mısır'ı da ekmeyeceğim zaten. Onu bahçeye gittiğim zaman orada bir yere ekeceğim artık. İnşallah olur mısır. Şimdiye kadar hiç bahçeden mısır yiyemedik. Bir sene ektik, e, doğrusu olmadı. Birkaç tane oldu, onları kuşlara bıraktık. Geçen sene de olmadı. İnşallah bu sene olur. Şimdi domatesi dikeyim. Daha sonra da topraklarını hazırlayıp geleyim.
Evet, topraklarını hazırladım. Üzerlerini de örttüm. Uçuşuyordu çünkü iyice topraklar. Burada bugün bayağı bir rüzgarlı hava. O yüzden üzerlerini böyle poşetle örttüm ki toprak e, uçmasın. Hep masanın üstünde çünkü balkona uçuyordu. Şimdi bir tanesinden başlayayım. Ama bu maydanozla dereotunu kenara alayım. Bunları çünkü buraya ekmeyeceğim. Şöyle patlıcanı alayım mesela. Patlıcandan başlayayım. Yine kağıdı altına koyuyorum. E, çünkü hani pa- gerçi patlıcan çıktığı zaman belli olur fidesi de. Hani o zamana kadar bu hangisi hangisi değil diye anlamam için. Suyunu ziyan etmeyeyim. Dökeyim. Şimdi birer tane tohum elime alıp e, parmağımın ucuna daha doğrusu batırıyorum. Çok fazla derine batırmaya gerek yok. Çıkıyor zaten çabuk. Ben geçen sene de çünkü salatalıkları öyle ekmiştim. Şimdi biberi ekeyim. Bazıları böyle boş gibi içi. O yüzden onları ikişer tane koyuyorum. Böyle tutup bakıyorum. Boş gibi olduğunu hissettiklerimi bir yere iki tane koyuyorum. Böyle ıslak olduğu için herhalde insanın da eline yapışıyorlar. Kolay olmuyor. Toprak da çok kuru. Suyu da çekmiyor. Üzerlerine şimdi böyle az az su döküyorum. Daha sonra biraz daha dökeceğim hepsi bittikten sonra. Şimdi diğer biberlerime sıra geldi. Bu üste çıkanların e, biraz boş olduğunu düşünüyorum. Çünkü diğerleri suyun altına böyle batmış. Ama bunlar havada duruyordu. O yüzden bunları ikişer tane, üçer tane koyuyorum. Suyunu biraz azaltayım. İçinden alması zor oluyor. Yapışıyordu insanın eline. Ne kadar zormuş böyle ıslak olunca. Ben daha kolay olur diye tahmin ediyordum ama ıslak olunca daha zor oluyormuş.
Sağa sola fırlıyorlar. Onu da kenara koyalım. Böyle yerleştireyim. Hemen arasına da kağıdını koyayım. İki kalıba çünkü diktim. Bitmeye başladıkları zaman iki çeşit biber olduğu için karıştırmayayım inşallah. Ama herhalde yaprakları biraz daha farklı olur diye düşünüyorum. Şimdi buna da bu su kabağının tohumlarını ekelim. Belki aslında bunları daha böyle büyük kalıplara mı ekseydim daha mı iyi olurdu ama biraz böyle köklerini tamamen sarmasını bekleyeceğim. Boyları biraz uzadığı zaman onları bahçede zaten bir yere dikerim. Bunları dikmek kolay. Yani şu an rahatlıkla alabiliyorum. Diğerleri minik minik olduğu için biraz zor oldu. Şöyle biraz bastıracağım. Havalar şimdi biraz ısınmaya başladı. Ee, tabii rüzgarlı bugün, yani bu aralar hatta birkaç gündür rüzgarlı ama yine yine eskisine nazaran ısındı. Şimdi Mayıs geldiği zaman daha çok ısınır diye ben de şimdi ekeyim dedim. Çabuk büyürler. Bunu da kenara koyayım. Hemen kenara yerleştireyim. Başka bir tane alayım. Patlıcanları, biberleri, su kabağını ektim. Şimdi sıra şöyle kağıdı da arasına koyayım da. Bu karışmaz gerçi. Daha farklı olacak yaprakları. Evet, şimdi salatalıklara sıra geldi. Salatalıklarda da böyle biraz boş gibi olanları hissediyorum. Yani elime aldığım zaman onları böyle ikişer tane, hatta üçer tane koyuyorum. Eğer çıkarlarsa bunları ayırırım zaten veya ikili de dikebilirim. Geçen sene salatalıklarımızın boyu falan çok güzel oldu. Uzadı. Ondan sonra çok çiçek verdi ama nedense salatalık çok olmadı. Ya olanlar da güzel olmadı, tatlı olmadı. Bunlar e, Türkiye'deyken annem ekiyordu. Çok güzeller. Tam böyle salatalık, e, salata yapmak için yani diyeyim, salatalık derken salata yapmak için böyle kocaman oluyor. Tadı da çok güzel. Tabii Türkiye'nin havası, suyu, e, o da çok etkili oluyor yani bu sebzelerin yetişmesinde, tadında. Mesela bazen başka bir yerden aldığımız bir sebzeyi çok beğeniyoruz. Onun tohumunu ekiyoruz mesela olduğumuz yerde ama aynı tat olmuyor ne yazık ki. Dediğim gibi havası ve suyu da çok önemli. Şimdi şöyle biraz e, yerleştireyim. Toprakların altına doğru geçsinler. Ondan sonra da üzerlerine azıcık su döküp kapatacağım.
Evet, şimdi kapatayım üzerlerini. Poşet onları biraz böyle sera usulü yapsın ki daha çabuk çimlensinler. Büyümeye başladıkları zaman poşeti zaten kaldırırım. Çünkü poşet onları daha çok yakabilir o zaman. O kadar rüzgar var ki rüzgar da her şeyi uçuruyor. Yani ben bunları dikene kadar inanın masanın üstü, yerler hep böyle toprak oldu, toz oldu. Ben şimdi bunu bitirdim. Buraları da böyle bir sileyim, toparlayayım. Bu plastik bardakları buradan kaldırayım. Onları artık çöpe atarım. Evet, bitirdim. Yerleştirdim, sildim, süpürdüm. Her taraf çünkü böyle toz olmuştu. Rüzgar dediğim gibi uçuruyor burada. Onları sildim. Ve poşeti de üzerini güzel kapattım. Tekrar yerleştirdim. Domatesimi de diktim. Domatesi de bu saksıya diktim. Daha küçük bir saksı seçtim. Ki e, toprağa e, kökleri sarsın ve domatesleri daha çok olsun, daha lezzetli olsun diye. Çünkü büyük saksıya diktiğin zaman bu sefer boyu da çok uzayıp gidiyor, sebze vermiyor. Burada da domates, lahana ve biber fidelerim var. Onları da daha önceden ekmiştim. Evin içindeydiler. E, çıkar mı çıkmaz mı bilemiyordum. Çünkü lahana tohumları bayağı bir eski tohuma benzetmiştim. E, ama çıktı onlar da. Biberler de çıktı. Biberleri de dolma biberleri var böyle markette. Onlardan almıştım. Öyle ektim. Onlar da çıktı. Şaşırdım ben de. Evet, şimdi iftar vakti yaklaştı. Rabbim herkesin tutmuş olduğu oruçları kabul etsin diyerek bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.